Ya arkadaşlar, sabah bir video çektim. Devamını yayınlamamış. Ben de yayınlanmış zannediyorum. Yani naneli çay tarifini biz size verdik zannediyorum. Neyse, hiçbir şey kaçırmadınız. Şimdi naneli, burada da çiğ köfte yiyor <laughs> kayınvalide ve damat. Birbirlerine de ikram ediyorlar çilekle. <laughs> Afiyet olsun. Şimdi Mukadder size naneli çayın tarifini İngilizce verecek.
Normal çay demler gibi yapıyorsunuz. İşte artık ne kadar çay koyuyorsanız koyun. Biraz da taze nane. Taze naneyi koyduktan sonra da limon sıkın. Damak zevkinize göre şeker koyun.
Bal da olabilir, değil mi?
Bal da olabilir, evet doğru. Üzerine kaynar suyu koyun. Normal çay demler gibi bekletin. Çay gibi için yani. Biz bunu Tunus'ta içmiştik. Çok beğendik. İşte dün
Bu Tunus'un geleneksel kıyafetlerindenmiş. Güzel gelinimiz Hayfoş'un güzel annesi Buseyna Hanım hediye getirmiş. Vallahi çok beğendim, çok güzel. Kendim ancak bu kadar çekebildim. Mukadder de siyahını da getirmiş. <laughs> Vallahi kendimi çok hissediyorum.
Sanki kim demiş, çek at bize.
<laughs> Ya sana ne, paylaşmak istiyorum takipçilerimle. I like this dress very very much. Thank you.